Dark Lord kulübümüz yüz bin kupaya ulaştı. Gerçekten size çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten, gerçekten çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kesmek yok diyor. Lan ki ne? Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuraya bakın arkadaşlar ya. on dokuz kişiyle yüz bin olduk ya. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Burada YouTube kanallarımız yazıyor. Batuhan'ın kanalı çıkmaz ama yorumlardan bulabilirsiniz. Yorumunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Çınar beni çağırmış. Oyuna çağırmış. Bu arada Byron çıktı arkadaşlar. Tomara yedi yüz elli iki Byron çıktı. Deney yapacağız galiba. Çınar beni çağırdı. Deney mi yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Ki? Ya ulti kasıyor, ulti kasıyor. Ulti kasıyor. Ne yapacak? Bibil, oha, bibil, bibile çıkacak mı? Lan yavaş. Beni öldürdü. Deney yapacağım. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten on dokuz kişiyle yüz bin olmak olduk. Benim eski kulüp duruyor mu hala bilmiyorum. Eski kulüp dağıttık ya. Dağıttık. O hesap benim şu an başkan arkadaşlar. Artık bu arada yeni bir sistemimiz var arkadaşlar. Kulüpte bir gün, bir gün Batuhan olacak. Bir gün de ben olacağım başkan. Yeni bir sistem kurduk. Yeni bir sistem kurduk arkadaşlar. Gerçekten iyi bir sistem. Ne oldu şimdi? Tamam canım çok bir şey seç dedi. Deney yapacak ya araba. Deney yapacak. Şey duvarın içinden mi geçecek? Anlamadım. Arkadaşlar. Bana vursun arkadaşlar. Ulti kaçacak. Bas. Vur. Tamam. Canım dostum ulti açacak. Evet. Ultiyi kastı. Ee? Ne oldu ki? Bayılmayı kalacağım bu arada arkadaşlar. Bu videoda mı alsam? Bu videoda mı alsam? Aa, bilmiyorum. Dur yazıyor arkadaşlar. Yazıyor şunlar. Oh my god yazıyor. Niye gitti?
Şöyle aksesuarlara baktım. Ok. Biz devam edelim arkadaşlar. Hem de deney videosu oldu gerçekten. Ne bileyim. Lan yakında düşman var abi. <laughs> Yapma yapma. Yapma. <laughs> Kendine. Ne yapıyorsun? He. Yes. Geliyorum. <laughs> Durduk yere fırlatacağım. Tamam. Nereye gidiyor oğlum bu? <laughs> Nasıl fake attım? Nasıl kaçıyor? Ne yapıyorsun? He. Oha. Lan yavaş. Kaç kaç. Abi ne yapıyorsun ya? Oha öldüm. Oha havada kaldı. Gerçekten arkadaşlar tekrardan te- teşekkür ediyorum size. Tam yüz bin altı yüz bin altı yüz yirmi altı. Ne demek? Lan nasıl olacak? yüz altı yüz yüz altı bin iki yüz altmış üç kupa oldu. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Ne oldu lan? Neyse gerçekten size çok teşekkürler ediyorum. Çınar niye çıktı? Çınar çıktı ama hala yüz kupayız. Abi videoda çıkma var. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sesim fazla geliyor gidiyorum bilmiyorum. Bağırmaya çalışıyorum. Bay bay.